Merhabalar, Ayşen Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle arkadaşlar, ben merserize iplerden kullanacağım. Siz isterseniz ince iplerden kullanıp dantel yapabilirsiniz. Böyle merserize iplerden kullanarak çok güzel bir yatak örtüsü ve battaniyeler elde etmiş olursunuz. Şöyle 1.75 milimde tığım var arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Hemen başlayalım. 19 tane zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 tane zincir çektim. Şimdi başına bir kere doluyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. zincire batarak buraya bir tane köşe oluşturuyorum. Şöyle bir tane yuva oluşturmuş oldum. 1, 2, 3 zincir başına aldım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncüye batıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3. Sonuncuya batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kafesler oluşturmuş olduk. Şimdi 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen döndürüyorum. Başına bir kere alıyorum. Trabzanın başına batarak buraya yine kafes oluşturuyoruz. 1, 2, 3. Tekrar buraya batıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi buradan sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncüye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim. Tekrar yine kafes oluşturuyoruz. Yine buraya batıyorum.
Kafesimi oluşturdum. Bu sıra arkadaşlar 1, 2, 3, 4 sıra olana kadar yapıp tamamlayalım. 4 sıra olana kadar yapıp tamamladık. 1, 2, 3, 4. Şimdi şöyle kafeslerin içine batarak sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane sık iğne yaptım. Tekrar şöyle trabzanın tepesine de batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar buraya 3 tane yine 1, 2, 3. Tepesine bir tane. 1, 2, 3. 3 tane yine, pardon, tepesine batıyoruz. Tepesine bir tane. 3 tane yine 1, 2, 3. 3 tane sık iğnemi yaptım. Daha sonra diğer taraflarını yapacağız. Tek sırasını yapmış olduk. Şimdi 17 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tane zincirimi çektim. Hemen ters döndürüyorum modelimi. Buradaki en son yaptığım sık iğneye batarak şöyle ilmeğimi çıkarıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir tane zincir çektim ve döndürdüm. Şimdi buraya öncelikle bir tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle batıyorum. Bir sık iğne yaptık. Başını aldım. Bir tane yalancı sık iğne yapıyoruz. Üçünü beraber kapatıyorum. Başını aldım. İki tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Başını aldım. 1, 2. Şimdi arkadaşlar 20 tane üçlü trabzan yapacağız. Başını aldım. Önce tek, sonra çift, sonra çift. Üçlü trabzan yaptım. Önce tek, sonra çift, sonra çift. 2, 3, 4, 5, 20. 20 tane arkadaşlar üçlü trabzanımı yapıp tamamlamış oldum. Şimdi başına alıyorum. 2 tane ikili trabzan yapacağız. Şöyle batıyorum. İkisini bir, ikisini bir, bir oldu. Yine ikisini bir, ikisini bir. Tekrar başına aldım. Şimdi yarım trabzan yapıyoruz. Üçünü beraber veya yalancı deniyor arkadaşlar. Üçünü beraber çıktım. Şimdi son sık iğneyi yapıyoruz. Sık iğnemi yaptım. Başlangıçta nasılsa bitişte de aynı şekilde yapıyoruz ve buradaki son yine battım. Aynı sık iğneye batarak şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Şimdi zincir çekiyoruz yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tane çektik. Hemen döndürüyorum. Burada en son yaptığım sık iğneye batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir zincir çektim. Ve hemen şöyle yine başlangıcı aynı. İlk sık iğne ile başlıyoruz. Bir tane sık iğne. Bir tane yarım trabzan. Üçünü beraber. İki tane ikili trabzan. 1, 2. 2 tane üçlü trabzan. 1, 2, 3. Bir tane daha. 1, 2, 3. Burada 6 tane modelimiz oldu. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane işlem yapacağız. 6 tane yaptıktan sonra 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle ilmeğimi çıkarıyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Şimdi buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Başına aldım. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. 2 tane arkadaşlar üçlü trabzan yapıyoruz.
Burada 5 tane oldu toplamda. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Hemen şöyle trabzanın tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Başını aldım. 2 tane üçlüyle başlıyoruz şimdi. Tam tersi. Şimdi ikili trabzan yapıyorum. 2 tane. 1. Ve son olarak arkadaşlar bir tane sık iğne yaparak tamamlamış oluyorum. Şimdi burada 2 tane buraya trabzan yapmıştık üçlü. 2 taneden sonra sayıyorum yine. 20 tane olacak çünkü. Şimdi arkadaşlar 20 tane trabzanımızı yapıyoruz. Şuradan sayıyoruz 20 taneyi. Buradan 2 taneden sonra 1, 2, 3, 4. Burayı şimdi 20 tane olana kadar buraya kadar yapalım. Arkadaşlar 20 tane yaptım. Şuradaki 2 taneyi de saymayı unutmayın. Şuradan sayıyoruz. 2 tane burada yaptık ya. 2 tane ikiliden sonra 2 tane de üçlü yapmıştık. Buradan sonra sayıyorum 1, 2, 3. Buraya kadar 20 tane trabzanımız oldu üçlü. Şimdi buraya yine ikili yapıyoruz. Önce şöyle 2, 2. Tekrar şöyle yapayım. 2. Sonra yarım trabzan. Üçünü beraber kapatıyorum. Sonra sık iğne. Şimdi yine arkadaşlar aynı sık iğnenin içine batıyorum. Buradaki aynı sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Şöyle bir modelimiz oluşmuş oldu. Şimdi tekrardan sık iğne yapıyoruz. Buraya geçiyorum. 1, 2, 3. Tepesine, burayı daha önce diğer tarafta gösterdim. Şöyle hızlı hızlı geçelim.
Şimdi arkadaşlar aynı şekilde yine 17 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tane şöyle yaptım ve döndürüyorum. Döndürdükten sonra son sık iğneye batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Şimdi tekrar döndürdüm. Yine önce sık iğne ile başlıyorum. 1. Sonra yarım trabzanla devam ediyorum. Sonra bir ikili trabzan. Sonra iki tane de üçlü trabzan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Burada 6 tane toplamda trabzanımız olmuş oldu. Yine ekleme yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.'ye batıyorum. Hemen buradaki ilmeğimi buradan geçiriyorum ve eklememi yaptım. Tekrardan buraya şimdi 20 tane trabzan yapacağız. Buradaki trabzanlarımızı 20'ye tamamlayacağız arkadaşlar. 20 tane olana kadar buraya kadar yapalım. Şimdi 20 taneye tamamladık arkadaşlar. 20 tane üçlü trabzan yaptık. İkili trabzanlarımıza geçiyoruz. 2 tane ikili trabzanımız var. Burayı zaten gördük. Bir tane yarım trabzanımız var. Bir tane de sık iğnemiz var. Ve yine şöyle en son buradaki trabzana batarak şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Ve yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane zincir çektim. Hemen döndürüyorum. Buradaki son battığımız şöyle sık iğneye batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir zincir çektim ve döndürdüm. Yine aynı şekilde burada ne yaptıysak arkadaşlar, şu ikincide ne yaptıysak buraya kadar yapıp sonra şu pipiriğimizi yapacağız. Şu modelimizi yapacağız. Bu şekilde her yerini gösterdim. Buraya gelince yine ekleyeceğiz. Bunu yapıp burada pipiriğimizi yapalım. Aynı bundan 4 tane buraya yapacağız. 4 tane yapalım. Sonra en son bölümde görüşelim. Çünkü farklı hiçbir yeri yok. Her yerini aynı şekilde yapıp tamamlayacağız.
Şöyle arkadaşlar dördüncüyü de yaptım. Şimdi burada buraya ekleme yapacağız. O yüzden onu da göstereyim istedim. Şimdi buradan şu ikisinden beraber sayıyoruz. Şurada iki tane var ya. İki tane üçlü trabzanımız var. Buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane. 18 tane buraya üçlü trabzan yaptık. 18 taneden sonra şimdi burayı ekliyorum. Burayı nasıl ekleyeceğiz şimdi? Şöyle düzeltiyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Şimdi şu ipimizi de şuraya almamız gerekiyor. Şöyle yukarıda olması gerekiyor. Buradan sayıyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.ye tığımı taktım. Hemen buradan ilmeğimi alıyorum. Şöyle içinden geçirdim. Ve yine buraya iki tane 20 olacak ya, iki tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 seferde çıktım. Tekrar 1, 2, 3 seferde kapattım. Şimdi ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. 2, 2, sonra yarım trabzanı. Üçünü beraber, sonra sık iğne. Sık iğnemi yaptıktan sonra şöyle düzeltiyorum arkadaşlar. Hemen buradaki son şöyle sık iğneye batıyorum. Aynı yere sık iğneme batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Şu arada şunların birikimine bir tane sık iğne yapıyorum. İkisinin arasına ve son olarak şuraya batıyorum. Diğer karşıdakine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir zincir çekip ipimi kestim. Şimdi bu ipi aşağı alacağım arkadaşlar tığla. Şöyle aşağı aldım. Şuralardan aşağı alarak bunu kaybedebilirsiniz. Bir tane de zincir çekiyorum. Şöyle modelimiz bitti ve çok şık oldu. Şimdi bu ipimi de keseyim. Başlangıç ipim arkadaşlar. Bunun üzerinde de sık iğne yaptım. Daha sonra oraya gelmemiştik kamera arkasında. Şu başlangıç ipimi Tamamen kökünden kestim. Şimdi nasıl ekleyeceğiz? Bunu model yaparsak. Onu da göstereyim. Şuradan, şuradan, şuradan ve şuradan ekleyeceğiz. Kare bir model olacak. Ben şimdi ikincisini de yapayım arkadaşlar. Eklemelerine geçelim. Şöyle ikinci parçamı da eklenecek parçamı da arkadaşlar 1, 2, üçüncüyü de yarım yaptım. Şöyle birini tam ortadaki pipiriklerimizi yapana kadar geldim. Şimdi pipiriklerimi yapıyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Şöyle döndürdüm. 3 tane çekelim. 2, 3. 3 tane zincir çektim. Şöyle çıkarıyorum. Herhangi bir tepeden başlayabilirsiniz ilk olduğu için. Şöyle buradaki pipiriye battım. Hemen buradaki ipimi bunun içinden geçiriyorum. 1, 2 zincir çektim. Tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. 2 tane üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Burayı daha önce yaptığımız için şöyle hızlı geçiyorum. 2 tane ikili trabzan ve hemen sık iğne. Şimdi 7 tane buraya trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane trabzanı yaptıktan sonra şimdi hemen modelimi düzeltiyorum. Buradan sayıyoruz. Diğer motiften sayıyorum. Şöyle hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 şöyle ortaya geliyor. Buradan da sayınca yine 7 tane kalması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane de burada boş kaldı. Şimdi hemen bunu buradan alıyorum. Şöyle ilmeğin içinden geçirdim. Başını aldım arkadaşlar. Hemen burada yine 20 taneye tamamlıyoruz burayı. Burada hiçbir şey yapmayacağız. Sadece ikili trabzan yapıp sonra sık iğneleri yapıp bitireceğiz. Burada 2 tane yapmıştık. Bunları unutmayın. 7 yaptık. 2 de burada var. 8, 9, 10, 11. Yani şuradaki 2 taneden sonra burayı 20'ye tamamlayıp ikili sık iğne yarım trabzanımızla bitirelim. Şöyle aşağıya geldim. Modelimi bitirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi buradaki sık iğnelerimizi yaparak şöyle kenara kadar gelelim.
3 tane sık iğnemi de yaptım. Son 17 zincir çekiyorum. Ve hemen modelimi döndürüyorum. İlk sık iğneme batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir zincir çektim. Ve yine hemen sık iğnemi yapıyorum. Bu başlangıçları hep aynı. Yarım trabzan, ikili trabzan, iki tane ikili trabzan, iki tane üçlü trabzan. Hemen çıkarıyorum. Şimdi bu aradaki eklememizi yapacağız. Buradan sayıyorum. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 atladım. 7.'ye ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi şöyle çıkarıyorum. Buradan da 7 tane sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'ye şöyle batıyorum. Buradan hemen ilmeğimi aldım. Şöyle geçirdim. Şöyle gördüğünüz gibi aynı sayıda olduğu için burası güzel bir üçgen elde etmiş olduk. Tekrar başını alıyorum. Burada başka bir şey yapmayacağız. Burayı tamamlayacağız arkadaşlar. 20 tane olana kadar sonra ikili trabzan, yarım sık iğne yapıp bitireceğiz. Şuradan saymayı unutmayın. 2 tane burada var. 7 tane de araya yaptık. 8, 9, 10, 11, 12, 20'ye tamamlayalım. Bunu tamamlayayım. Diğerinde yarım yapayım. Eklemesinde buluşalım. Şöyle eklemiş olduk. Şöyle arkadaşlar ikinciyi de yarım yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.ye battım. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Sık iğnemi daha rahat yapmak için 2 tane ikili trabzan.
2 tane üçlü trabzan, toplamda 5 yapıyoruz burayı zaten. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şöyle çıkardım. Buradaki pipiriğimize, şu uçtaki pipiriğime batıyorum. Hemen bunu buradan getiriyorum. Aldım. 1, 2. Daha sonra yine bu pipiriklere ekleme yapacaksınız arkadaşlar köşedeyken. 2 zincir, hemen tepesine batıyorum. Şöyle kapattım ve ikili üçlü trabzan, ikili trabzan, sık iğne ve yine buradaki 20 taneyi tamamlıyoruz. Burada eklememiz yok arkadaşlar. 20 tane değil 18 tane yapıp şuraya ekleyeceğiz çünkü. Daha önce yapmıştık bu motifte. Bunu da göstermiştim. Şimdi bunda da arkadaşlar şuradan sayıyoruz. 2 tane burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 18 tane yapıp burayı da buraya ekleyip modelimizi bitireceğiz. Şöyle 18 tane üçlü trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şöyle döndürüyorum. Şöyle ilmeğimi çıkardım. Buradan sayıyorum yine. Şöyle alttan sayalım. 1, yanlış olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.ye şöyle battım. İlmeğimi geçirdim ve burada 2 tane daha yapıyorum. Başını aldım. Önce tek, sonra çift, sonra çift. 1, 2 tane yaptım. Şimdi 2 tane ikili trabzanımız var. İkili trabzanımı yapıyorum. Tekrar ikili trabzan, yarım trabzan, sık iğne ve hemen şurada aynı yere batacağız arkadaşlar. Battığım yere batıyorum. Şöyle ilmeğimi küçülttüm, kaydırdım. Bir tane de zincir çekiyor. Şöyle şuraya da batıyorum son olarak. Bir tane sık iğne yaptım. Hemen buraya batıyorum. Başlangıçtaki buradaki kaydırdım. Bir zincir çektim. Hemen kesiyorum ipimi. Bunu yine arkaya alacağız.
Arkadaşlar ben şöyle motifimi yapıp bitirdim. Eklenişini videoda gösterdim. Bunları isterseniz böyle ekleyerek veya tek tek başka bir yerlere monte yaparak çok güzel yatak örtüleri yapabilirsiniz. Kumaşlara da geçirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel olur. Eklemeden ara ara kumaşların büyük böyle kare kumaşların ortasına da makineyle dikişle tutturursanız çok güzel bir yatak örtüsü elde etmiş olursunuz. Benim çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Umarım siz de beğenir, benimle beraber yaparsınız. Bundan çok güzel yatak örtüleri yapabilirsiniz. Salon takımları yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz bir model oldu. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.